Selay Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Bugün yine bizim böyle medyadan çok gördüğümüz bazı haberlerle ilgili bir sorum olacak size. Örneğin zayıflıyorlar ama çeşitli yöntemlerle daha sonra tekrar normal kilolarının altında olduğu halde kendilerini çok kilolu hissettiklerini söyleyen bazı insanların olduğunu görüyoruz. Bu durum neden böyle oluyor sizce?
Aslında buna biz kilo takıntısı diyoruz. Kendi bedeninle kurduğun ilişkinin sağlıksız durumu. Esasında arkada yatan duygu yetersizlik ve değersizlik duygusu. Yani bu insanlar daha çok estetiğe düşkün oluyorlar. Yani kilolarına takık oluyorlar ve kilo verseler bile bununla mutlu olmuyorlar. Esasında arkada çalışılacak konu kilo değil, kilonun ötesinde kişinin kendisine verdiği değer ve sevgi. Bu eksik olunca